Bakalım bir de İsmail şeye bak, yenilmeze bak. Bunun kaç para?
Altı, altı lira sekiz, sekiz borcum var.
Verdik ya biraz önce parasını.
8 milyon mu?
Sekiz milyon.
Verdik ya biraz önce Yücel.
Anam bu ne ya?
Senin, senin borcun var mı senin?
6 diyordun ya demin lan.
Altı lira.
Sildik ya deminden borcu.
Senin, senin borcun var mı? Yok mu ben?
Ee,
48 lira senin.
Ha altın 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 altın.
silmedik mi borcu deminden Yücel?
Altın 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 altın. Altan.
Altan gel yavrum buraya de.
Altan. Gel lan buraya.
Gel yavrum borcunu ödedi.
Aa, aa, abi.
Silmemiş abi adam.
Al yavrum bakayım borcunu öde de gidelim de hadi.
Ö- Öyle git. Gidelim abi. Almaz abi. Abi abi. A- Abi.
Silmemiş abi adam silse verirsin.
Değil mi abi? Değil mi?
Vallahi versen sil hepsini.
Ha? Ha?
Hepsini siliyor versen.
Ha, Dedim be ya.
Benimkini sildi verdim ben.
Dedim be ya. At at.
Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk.
Silgiyi ve silsin benimkini de şey Osman.
Beş Furkan mı? He?
Ya çekim yapıyor ya.